Hepinize tekrar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni gelen güncelleme hakkında bir video çekiyorum arkadaşlar. Dur, oyunun sesini açalım. Evet, öncelikle topumuz değişmiş. Şu Noel değil. Yılbaşı topları falan var ya. Bu yeni yıla özel yapmışlar bunu. Biz Türk olduğumuzu yeni yılı kutlamıyoruz ama onlar yapmış. Ama güzel olmuş yani, böyle şu çanta falan değişmiş. Arkada gördüğünüz gibi pankart var. 2017. Ve 2017 özel kardan adam falan geldi. Tabi arkası da değişti. Şimdi kardan adamımız 2 milyon lira sanırsam, evet 2 milyon. Ve şu 450 bine geç geç. Heh. 250 binmiş. O zaman şu şapka 750 bin. Evet, 300 binmiş. Şu iki şapka geldi arkadaşlar. Yani ben hepsini satsam. Bunu değil. Şunu sat mesela. 375 bin. Özel çarktan çıkmıştı bu da. Bana hepsini satsam ben şu an zengin olurum. Ve en sevdiğim maske hangisi? Şu an açıklıyorum. Kara Panter. Black Panther. Black Panther. 11 milyona düşmüş. Ulan 10 milyon olsa da alsam şunu. Takımımızdan bir şey gelmiş. Evet. Günlük rapor. Detayları görelim. Biz neredeyiz? Biz neredeyiz? Biz yokuk. Biz yokuz. Harbiden neredeyiz lan? Raven, Raven, Raven. Ha, biz burada artı 14. 6. sıradayız takımın. İyi. En iyi oynayan arkadaşımız Fener Hiperi. Yanlış okudum herhalde. Ama olsun. Bir de şu iki. Ben de iyi oynuyorum. Maç. Benim kaç tane var? 8 tane. Galibiyetim kaç tane var benim? 7 tane. Yenilgim bir tane varmış. Bunlar nerede? Takımda herhalde. Şunun çarı da güzel galiba. Yok. Bu da değiştirmiş kombinini. Altın çantaya mı geçtik? Yok. Buralarda gol yap. Biz yaptık galiba görevimizi. Bakalım bakalım. Evet. Biz 50'de 50 yapmışız. Şu arkadaş yapmış. İki arkadaş Uğur'la 2009. Sonra şu her ulan çarı ya böyle geliştirmişsin, sonra oyunu bırakmışsın oğlum. Ver o çarı bana.
Evet, şimdi başka ne geldi? Başka da he, şurada bir maça başla yılbaşı odası geldi. Yani ücretsiz yer. İki, buraya giriyorsunuz, 2017 lira altın alıyorsunuz. Neden 2017 biliyorsunuz, 2017'ye giriyoruz. Bu da güzel bir şey. Gerçi fazla oraya girmiyorum. Arka teması değişti. Bu kadar. Arkadaşlarda bir şey var mı? Yok. Arkadaş isteği var mı? Yok. Başka bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugünün videosu da buydu. Bir maça girelim mi? 2017 odasına girelim. Yılbaşı odasına. Bakalım kolay mı gelecek? 55 bininci sıradayız. Yarın bitiyor. Şöyle bir 10.000'e girmeye çalışayım bugün. Ama yarın sınavım var. Ama çalışayım biraz. Yarın Türkçe yazısı var. Yüksek almak istiyorum. Oğlum bak. Black Panther'ı çağırttırma bana. Oo, bana şekilli şükürlü hareketler yapmak ha. Bizim görevimiz neydi lan keşke. Ah, bu da sana. Ama var ya, adam bize efsane inecek. Yok be, aramızda bir fark var. Ha ha mı? Ha ha mı? Ana ne yaptım lan ben? Bu golü özel güç kullanmadan atmam lazım. Bu özel gücü artık süper güç yapmışlar galiba. Dün görevim vardı. Süper güç kullanmadan 3 maç kazan mı ne diyordu? 4 de olabilir. Onu boş verin de süper güç diyordu. Özel güç değil mi normalde? 2017. Welcome to cehennem. Yeah. 2017 lira. Ben bunu ilk gördüm, neden 2000 yapmışlar? İyi arttırmışlar dedim. Sonra bir baktım ana 17 lirası da var. 17 lira ne oldu acaba dedim. Ha, bir baktım 2017 lira kazanıyormuşuz. Hoba, attı gol lan. Kılıç. Kilik. Kilicik. Kilic. Sirke. Beautiful. Al. Hop. Evet arkadaşlar, dünkü şeyde de söyleyeyim. Dün arkadaşlar neden geç video geldi? Onun hemen açıklamasını yapayım. Video çektim böyle YouTube'a böyle 20 dakika falan ya. Uzun yüklendi. Onu böyle yaklaşık saat 10'u kaç geçe falan. 10'da falan geldi. Bu için özür dilerim. Bir daha böyle olmaz inşallah. Bu videoda kaçta gelir bilmiyorum onu. Şu an çektiğimde saat 2. Bir sürü mesaj var. Evet. 2017 liramızı aldık. Ve geldik Ankara'ya. Şaka.
Dur bakayım şu görevimize. Bugün 3 taraftar topla. Tamam. 3 taraftar diyorum. 2 taraftar topla. Tamam canım. Takım arkadaşına 3 maç yap. Futbolcu satın al. Oğlum ne futbolcu var. Dur lan şey alacağım. Hadi be 200 bin lirasın. Bunu mu alayım ben? İyi bu çirkin ya. Bu ne, ondan daha yakışıklı. Neyse. 355 bin mi? Tamam alırız yani. Dur indirim kısmında futbolcu varsa oradan alırız. 1 milyon mu vereyim bunu? Gerek yok bence. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla kafa topu istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, bu topla oynamak çok eğlenceli oluyor ama fakirler oynuyor buna genelde. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.